Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'den muhteşem görüntüler gelmiş oldu. Hande Erçel'in güzel görüntüleri herkesi hayran bırakacak. Sizler için mükemmel paylaşımlarla geldik. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'den gelen şahane kareleri, muhteşem görüntüleri Yüz alıcı anıları sizler için seve seve paylaşmaktayız. Sizler için hoş görüntülerimiz birbirinin ardıca geliyor. Van Başka Biri dizisinin muhteşem karavan görüntüleri, Hande Erçel'in birçok ödül törenlerinde bulunması ve çok hoş görüntülerin gelmesi herkesin merak konusu oldu. Hande Erçel güzelliğe meydan okumaya devam ediyor. Güzel görüntüsü şık kıyafetleriyle herkesi hayran bırakıyor. Hande Erçel'den gelen şahane görüntüler birbirinin ardıca herkesi hayran bırakmaya devam ediyor. Sizler için Hande Erçel ve onun yakınları sevdiklerinden gelen şahane kareleri, muhteşem video görüntüleri ve setten gelen kamera arkası...